Arkadaşlar hepinize merhabalar. Emeklilikle ilgili sizlere çok önemli bilgiler vereceğim. Bugün tarih olarak yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş tarihindeyiz. Özellikle bu videomu iyi dinleyin. Hem E Y T'den emekli olamayanlar, hem kademe bekleyenler, hem de üç bin altı yüz günden emeklilik bekleyenler, Bağkur'dan da primlerinin düşürülmesini bekleyenler ve özellikle de kadınlarımız çok iyi dinlesin bu programı. Şimdi Sayın Vedat Işıkhan bir YouTube kanalına bir gün önce bir program yaptı ve orada açıklamalarda bulundu. Tam bir saatten fazla süren bir program. Bu programı en az iki defa dinleyip sizler için analiz ettim. Gerçekten içinden ne alabilirim diye iki kere dinledim arkadaşlar. Yani gözden kaçırdım, yakalayamadığım bir yer var mı diye tekrar tekrar dinledim. Şimdi Çalışma Bakanı'nın söylediklerini size özet olarak vereceğim. E, Ayrıca ne dedi ama e, benim anladığım ne onu da izah edeceğim. Bakın burası çok önemli. Sayın Çalışma Bakanı ne dedi? Ben ne anladım? E, Bura, burayı iyi okumanız gerekiyor. Şimdi e, biliyorsunuz ki E Y T'den emeklilik, E Y T'den emekli olanlar çoğu sistemde çalışmaya devam ediyor. Aynı şekilde sigortalı olarak da çalışmaya devam ediyorlar. Hani herkesin söylediği gibi işte E Y T bir maliyet oluşturdu. Ee, yine bakanın e, <laughs> geldi getirdi oraya bir değindi. E, yalnız bu primler ödendi ve E Y T'liler öyle emekli oldu. Yani kimseden bedava bir para vermedi, açık söyleyeyim. Yani şimdi emeklilik için bir bedel ödeniyor, ondan sonra kişiler emekli oluyor. Yani devlet bizim adımıza prim yatırmıyor. Kişiler çalışıyorlar, primleri yatırılıyor. Çalışmasa prim olmuyor zaten. Şimdi E Y T'li olan çoğu kişi zaten sistemde çalışmaya devam ediyor. Neden devam ediyor? Almış olduğu emekli maaşı on altı bin sekiz yüz seksen bir T L olduğu için geçim, bırakın açlık sınırının da çok çok altında, asgari ücretin de altında olduğu için geçinemedikleri için çalışmaya devam ediyorlar. Tabii ki çalıştıkları itibariyle de gene sigortaları ödeniyor. Şimdi e, burada asgari ücretle ilgili bilgi verdi. E, zaten biz asgari ücreti biliyoruz. E, yani işte temel ihtiyaçlar. Aslında asgari ücret temel ihtiyaçları da karşılamıyor. Yani açlık sınırı seksen bin, yüz bin lirayken kalkıp da asgari ücret burada yirmi iki bin liraysa bunun e, burada açıklanacak bir yanı yok yani. E, işte Aralık'ta komisyon kurulsa ne yazar?
Sizler eğer ki asgari ücretin gerçekten insanların alım gücünü iyileştirdiğini düşünmek istiyorsanız tamam, yüzde elli zam vermeyin asgari ücrete. yüzde otuz zam verin ama sizin enflasyonunuz yüzde on olsun. Anlatabiliyor muyum? yüzde beş olsun mesela. Ya da hiç enflasyon olmasın. Evet, o zaman verdiğiniz asgari ücrete verdiğiniz oran mantıklı olabilir. Ama enflasyonun yüzde yetmiş, yüzde seksen olduğu bir yerde asgari ücrete yüzde otuz, yüzde yirmi, yüzde elli zam geliyorsa orada bir sıkıntı var demektir. Yani hiç kimsenin zaten işte asgari ücret arttırılsa ne olacak? Mesela bir Ocak iki bin yirmi altı yılında mesela eğer ki enflasyon yüzde otuz olacaksa, asgari ücret örnek veriyorum yüzde otuz artacaksa, yani burada başa baş giden bir durum var. Burada insanların kalitesinin iyileşmesi için bir kere asgari ücretin enflasyon oranının üstünde artması gerekiyor ki insanlar zaten enflasyondan zaten rahatsız. Yani asgari ücrete zam gelmiş gelmemiş önemli değil. Çünkü neden? Halk da biliyor artık. Siz yüz lira zam veriyorsunuz. Bir bakıyorsunuz bunlar etiketlere yansıdığı zaman yüz lira da etiketlerden gidiyor zaten. Pazara çıkıyorsunuz, markete gidiyorsunuz ya da e, bir sağlık için doktora gittiğinizde sizin buradaki maliyetiniz ortaya çıkıyor. Yani hayat pahalılığı ortaya çıkıyor. Kim ne derse desin, bakın istediğiniz kelimeyi kullanın, istediğiniz e, açıklamayı yapın. İnanılmaz bir hayat pahalılığı var ve bu maliyetler kasaya gelindiğinde, ödeme yapıldığında her şey yansıyor. E, ve burada zaten şöyle söyleyeyim, enflasyonun ne kadar yüksek olduğu, T L'nin değerinin ne kadar düşük olduğu, bakın altının bile gramı şu anda beş bin T L'yi bulmuş durumda. Şimdi açıkçası burada as-, hiç kimsenin derdi asgari ücrete ne kadar zam yapılacağı değil. Asgari ücrete öyle bir zam yapılsın ki enflasyonun altında ezilmesin insanlar. İnsanların derdi o, yani enflasyonda ezilmemek, hayat pahalılığında ezilmemek. Siz asgari ücrete yüzde elli zam yapmışsınız, enflasyon yüzde seksen. Ne anladım ben o asgari ücretin zammından yani? Ee, bir, bu işin mantığı o. Yani burada halkın söylemek istediği hayat çok pahalı. Siz asgari ücrete yüzde otuz zam yapın, enflasyonda olsun yüzde on. Hiç kimsenin gıkı çıkmaz. İnsanlar eskiden mesela bir parayla daha fazla bir şey alabiliyorlardı. Şimdi hiçbir şey alamıyorlar. Yani günlük çocuğa iki yüz lira okul harçlığı veriyorsunuz. Okuldaki kantindeki ayran olmuş yirmi T L. Kantinde, kantindeki içi boş tost olmuş yüz T L yani. Siz çocuğa verdiğiniz zaman iki yüz T L'yi günlük harçlık olarak beğenmiyor bile. Ben bununla ne alacağım diyor. Çünkü bir tane menü olmuş üç yüz lira, dört yüz lira, beş yüz lira. Bir kişinin menüsünden bahsediyorum. Dışarıda acıktınız, yemek yemek istediniz, üç yüz liradan aşağı ekmek arası kalkamazsınız yani. Onun da ekmek arası diyorum. Bakın arkadaşlar, özel yemeğe gittiniz falan dört bin, beş bin, onu gözden çıkaracaksınız üç dört kişi yani.
Şimdi gelelim e, Sayın e, Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'ın e, söylediklerine. Dediğim gibi asgari ücretle ilgili bilgiye değindi. Burada değişik bir, benim dikkatimi çeken e, bir durum yoktu. İkincisi, e, burada açık söyleyeyim, e, hayatı boyunca birçok okul okulmuş olan bir insan olarak biz mesela sınava girerdik. Ya derdik böyle soru olmaz ya, çok basit bunlar. Aynen böyle sorular, yani basit sorulan sorular. E, keşke Çalışma Bakanımızla ben röportaj yapma imkanı bulsaydım. Ben dokuz köyden kovulurum, soracağımı da sorarım. Hiçbir şeyden de korkmazdım, sorardım yani ne olursa olsun. Ee, yaşasın onuncu köy derdim yani. E, açıkçası çekinilmiş, belli, bariz, belli sorular soruldu. Burada çok önemli sorular vardı. Önemli olan E Y T değildi artık. E Y T olmuş, bitmiş, gitmiş yani. Burada her olan oldu, olamayan primlerini tamamlamaya çalışıyor. Burada bir kere kademeli emeklilik beklentisi var. Bununla ilgili hiç soru sorulmadı. Benim dikkatimi çeken. İkincisi zaten bakın iki bin yirmi üç yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın seçim vaadi olarak sunmuş olduğu, seçim vaadi olarak sunmuş olduğu işte Bağkurlu esnafın biliyorsunuz ki erkeklerde dokuz bin gün, bunun yedi bin iki yüz güne düşürülmesi seçim vaadiydi. iki bin yirmi üç yılında. Yıl oluyor iki bin yirmi altıya geliyoruz. Yani üç ay sonra iki bin yirmi altı yılında olacağız. Üzerinden üç yıl geçti. Seçimde vaat edilen konu hala da e, sisteme getirilmedi. Neyse, müjdeli haber diyemeyeceğim. Burada üzüleceğiniz bir konuyu özellikle e, dinledim, anladım ve sizlere yorumlamak istiyorum. E, müjdeli haber değil, e, üzül, <laughs> üzül, üzülün. Neden? Şöyle bir durum açıkladı Sayın Vedat Işıkhan, Çalışma Bakanı. Dedi ki şimdi e, Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla dokuz bin günden yedi bin iki yüz güne Bağkurluların priminin e, çalışmasını yapacağız. Evet, beş yıl öne çekeceğiz. Çünkü neden? dokuz binden yedi bin iki yüz gün çıkartıldığında bin sekiz yüz gün yapar. bin sekiz yüz gün de beş yıla tekamül eder. beş yıl daha erken emekli olacak. Ama burada özellikle dikkatinizi çekerim. Çok önemli bir şey söyledi Sayın Çalışma Bakanı. Bugün tarih olarak yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş tarihinde bu programı yapıyorum. Çalışma Bakanımız Sayın Vedat Işıkhan dedi ki Bağkurluların erkeklerde dokuz bin günden yedi bin iki yüz güne beş yıl daha erken emekli olabilmesi için çalışmalara başladık.
E, zaten seçim vaadiydi. Cumhurbaşkanımız söz vermişti. Biz bu sözü yerine getirmek için çalışmalarımıza başladık. iki bin yirmi altının ilk çeyreği, bahsettiği Ocak, Şubat, Mart ilk çeyrek oluyor. Ya da ikinci çeyreği Nisan, Mayıs, Haziran oluyor. Bu tarihe kadar sonuçlandıracağını açıkladı. İnşallah bakalım. Ama burada çok ufak bir ayrıntı var. Önemli bir şey dedi. Biz dedi burada tabii ki dedi bunu dedi küçük esnafa mı yoksa genel esnafa mı yapacağız? Bunu değerlendireceğiz dedi. Tekrar ediyorum. Burada arkadaşlar çok ufak bir çalışma yapılabilir. Küçük esnaf denilirse neye göre küçük esnaf? Orada işte yok basit usul mü kastediliyor? İşte çünkü oradaki çocuğun sorma tarzı da buydu. Dedi ki işte berbere gidiyoruz. İşte berber soruyor. E, bize indirim olacak mı? Hani Bağkur'da. Şimdi burada berberler basit usul tutuyorlar zaten defterlerini. Biliyorsunuz ki basit usulle ilgili de işte büyük şehirlerde otuz bin nüfusun altındaki olan yerlerle otuz bin nüfusun üstündeki olan yerler bile ayrılıyor artık. Yavaş yavaş ileriki dönemde süreçte arkadaşlar, ben mali müşavirim aynı zamanda, bunu da göreceksiniz. Basit usul kalmayacak, kaldıracaklar komple hepsini. Şimdi burada e, Sayın Vedat Işıkhan'ın söylemek istediği şu. Burada küçük esnaf derken el emeğiyle işte mal alım satımı olmayacak, e, el emeği ya da işte belli bir haddin altında olan kişileri kapsayacaksa zaten çok fazla olmayacak yani bu. Anlatabiliyor muyum? Bunu dedi değerlendireceğiz. Yani hafif bir e, şu anda nabız yoklama yapılıyor. Arkadaşlar ben aynı zamanda uzlaştırmacıyım. Lütfen üsluba uygun, hiç hakaret etmeden sadece görüşlerinizi videomun altına yazabilirsiniz. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Talebiniz nedir? Sizler yazın. Çünkü tamam oradaki arkadaşlar belki çekinmiş olabilirler. Koskoca bakan var YouTube kanalı. Ama ben olsaydım böyle bir program yapacaksam, bir saat süren bir program yapacaksam açıkçası ben oradan sizlere verebileceğim sadece bu konuyu çıkartabildim. Başka hiçbir şey çıkaramadım. Şimdi burada dediğim gibi Sayın Vedat Işıkhan'ın açıklamasına göre yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş tarihi itibariyle hemen son bir gün içinde yapmış olduğu bir açıklama. Bağkurlu esnafın priminin erkeklerde biliyorsunuz ki dokuz bin gün, kadınlarda yedi bin iki yüz. Tabii ki bu doksan dokuz öncesi E Y T'li duruma göre dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda işte iki bin sekiz arasında da fark var. iki bin sekiz sonrası için de fark var. Genelde dokuz bin gün. dokuz bin günden yedi bin iki yüz güne çekebilmek için çalışmalara başladıklarını, zaten bu seçim vaadiydi. iki bin yirmi üç yılında seçimde Sayın Cumhurbaşkanımız bunu vaat etmişti halka. Ve bunun zaten bakın çıkması bile neredeyse öbür seçimi bulacak. Çünkü iki bin yirmi sekizde yine seçim var. E, iki bin yirmi altıda çalışma yapılacakmış. İşte çıktı çıkmadı derken iki bin yirmi altının sonunu bulur diye düşünüyorum. Her ne kadar ki Sayın Vedat Işıkhan dedi ki ya ilk çeyrekte ya ikinci çeyrekte e, bunu dedi sonuçlandıracağız dedi. Ama burada dikkat bir, bir de şöyle e, şey yaptı. E, hani kibar olabilmek adına o şekilde söyledi. E, yani prim tahakkuk tahsilatları e, çok düşük oranda dedi. Yani prim toplayamıyoruz demek istedi. E, tabii ki o insanların sorunu değil. Yani siz bir söz vermişsiniz. Bunu tutmak zorundasınız. Zaten Bağkurlu esnaf da dokuz bin gün e, ya yapacaksanız Bağkur ayrımını e, yapmayın yani. Kalkıp da küçük esnafı büyüğü mü olur? Yani büyük esnafın derdi daha büyük yani mesela. E, burada madem verilecekse tüm Bağkurluları kapsar. Yani yok küçüğü yok büyüğü mü olur? Bunun olmaz yani. Şimdi burada Bağkurlu esnaf burada gücenir yani. Tam tersi e, gönül alma derken e, daha büyük kitlelerden daha büyük üzüntü uyanır burada yani. Daha büyük tepki alırsınız yani, öyle söyleyeyim. Çünkü neden? E, birçok esnaf bunu bekliyor. Bağkurlu esnaf bekliyor. dokuz bin günden yedi bin iki yüz güne. Arkadaşlar burada Sayın Vedat Işıkhan'ın söylemiş olduğu işte küçük esnaf ile e, genel bütün esnafa mı vereceğiz, değerlendireceğiz anlamında ben şunu çıkarıyorum. Böyle bir çalışma da yapıp e, öyle bir madde koyacaklar, şart koyacaklar. Çünkü neden? Türkiye'nin şu anda açık söyleyeyim, evet kademeli de çıkar ama E Y T yirmi yılda çıktı. Bakın hemen öyle çıkmadı. E Y T çok büyük çalışmalar sonucunda çıktı. Gerçekten öyle basit olmadı yani ve çıkarken de dört maddeyle çıktı. Hala daha şu anda bana diyecekler biliyorum, abla stajı niye söylemedin? Ya dilimde tüy bitti. üç bin altı yüz diye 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 memurlar diyor ki sen üç bin altı yüz derken ek göstergeyi mi söylüyorsun? <laughs> E Y T'yi mi söylüyorsun? Anlatabiliyor muyum? Dilimde tüy bitti ama yok. E, yani keşke ben bakan olsam sizin sesinizi duysam. Ben de sizlere buradan mali müşavir olarak hem bilgilendiriyorum. Kanalım çok güzel bilgiler paylaşıyor. Gerçekten sizler de bunları paylaşın ki daha fazla kişiye ulaşalım. Bakın ben size özel katıl matıl butonu falan yok bende yani. Zaten benim ana işim var yani. Ee, şimdi E, bu tarz e, bilgileri vereyim istedim size. E, yani Sayın Bakanımızın açıklamasından çıkan bir tek bu sonuç var arkadaşlar. Diğerleri e, yani ben onları hikaye olarak görüyorum, açık söyleyeyim. Yani benim bildiğim şeyler işte asgari ücret e, komisyon hazırlanıyor, yapıyor. Asgari ücretin ne kadar arttığının hiçbir önemi yok arkadaşlar. İstiyorsa yüzde yüz elli artsın. Sizin enflasyonunuz yüzde yüz iki yüz ise size bir katkısı olmuyor. Çünkü neden? Ocak ayında zam geliyor. Şubat'ta bütün etiketlere zam geldikten sonra siz gene aynı yere geliyorsunuz. Yani burada bir önemi yok. Önemli olan enflasyonun düşmesi, alım gücünün artması. Yani asgari ücrete yüzde elli zam gelecek, enflasyon olacak yüzde on, yüzde yirmi. O zaman evet sizin alım gücünüz artar. O zaman enflasyon düşerse evet orada mutluluk olur yani kısacası. Öyle söyleyeyim ben size. Şimdi burada e, tabii ki e, bu yedi bin iki yüz günle ilgili e, Sayın Şimşek'i kabul ettirecek misiniz diye bir soru geldi. E, zaten e, Sayın Şimşek vergiyle ilgili bütün düzenlemeleri harıl harıl çalışıyor yani. E, burada genç işsizlerle ilgili şey yapıldı, onlara değinildi. İşte İşkur'da iş var. Aslında hiçbir yerde iş yok arkadaşlar. Gerçekten ben mali müşavirim. Sistemde inanılmaz işsizlik var. Bir de asgari ücret çok düşük. Yani insanlar üniversiteyi bitiriyor. Senelerce okur, okul okuyor. İşte kiralara, yurtlara dünya kadar para veriyorsunuz. İzmir'de devlette okuttuğunuz bir çocuğun cebine bile şu anda günlük iki yüz üç yüz lira para koymak zorundasınız. E, bu çocuklar mezun oluyorlar. Asgari ücretle mi çalışacaklar? Zaten yola yemeğe gidiyor yarısı. E, bir de o sorunu var. Şimdi bir de kadın istihdamına da değinildi. Ama zaten biz sekiz hafta öncesi sekiz hafta sonrasını biliyorduk. E, zaten devlet memurlarına evet bir yasa çıktı. İlkokul çağına gelene kadar yarı zamanlı çalışabilirler diye onu o zaten hani memurları kapsayan bir şey ama özel sektörle ilgili hiçbir çalışma yok arkadaşlar. Ayrıca kadınlarımıza sesleniyorum. Bakın Sayın Bakanımızdan kadınlarla ilgili işte primlerini üçte birini devlet ödeyecek tarzında hiçbir açıklama gelmedi. Ha, çalışma olmayacağı anlamına gelmez. Ama ben size hep ne dedim? Önünüzü kış tutun, yaz çıkarsa bahtınıza. Bakın primlerinizi ödeyin. Kesinlikle birilerine güvenip işte eşiniz olsun, devlet olsun, ne olursa olsun kimseye güvenip de beklemeyin. Kendi primlerinizi çaba sarf edin. Ödeyebiliyorsanız ödeyin. Eğer ki isteğe bağlı öderseniz Bağkur'a geçer. Bağkur'un şartlarıyla emekli olursunuz. Dediğim gibi E-Devletinizden, çalışma hayatımdan bakabilirsiniz. Hangi yaşı ve hangi şartları sağlıyorsunuz.
E, çok önemli. iki bin sekize kadar son üç buçuk yıl çok önemli. Borçlanmalar iki bin sekize kadar borçlanmalar, tekrar ediyorum, askerlik borçlanması, çocuk borçlanması, yurt dışı borçlanması, hangi statüdeyseniz oraya geçer. Yurt dışı borçlanması otomatikman Bağkur'a geçer. Diğerleri de en son hangi dört A'da çalışıyorsanız borçlanma yaptınız, dört A'lı olursunuz. dört B Bağkurluyken çalışırken borçlanma yaptınız, Bağkurlu olursunuz yani bu şekilde Bağkur'a geçer borçlanmalarınız, onu söyleyeyim. Son üç buçuk yılda aktif olarak bin iki yüz altmış bir gün nerede çalıştıysanız orası e, önemsenir. Bilginiz olsun yani. Orası dikkate alınır. Bu da çok önemli arkadaşlar. E, ayrıca diğer e, konularla ilgili de e, son üç ay borçlanmaları ucuza yapabilmek için son üç ay. Tabii ki bir Ocak iki bin yirmi altı itibariyle de yapabilirsiniz. Ama yeni gelen asgari ücret zammı yüzde ne kadar olur? Yüzde elli, yüzde yirmi ya da yüzde otuz. Çünkü hedef enflasyon yüzde yirmi ile yüzde otuz enflasyon hedefleniyor iki bin yirmi altıda. Eğer ki duruma göre açıklandığında bu tutarsa Ocak ayında yüzde otuz diyelim asgari ücrete zam geldi. Borçlanmalara da en az yüzde otuz zam gelecek. Şimdi burada E Y T'den de en az bir milyon üstünde iki milyona yakın kişi de e, şu an primi olmadığı için borçlanmayı bekliyor ya da primlerin doldurulmasını bekliyor ya da çalışıyorlar. E, bilemiyorum artık. Ama dediğim gibi eğer ki böyle bir şansınız varsa arkadaşlar alacağınız parayı hesaplayın işte. En düşük on altı bin sekiz yüz seksen biri çarpın on iki ile bir yılda ne kadar emekli alacaksınız? E, Ziraat Bankası emeklilikle ilgili borçlanma kredisi de veriyor diye biliyorum. Ama gidip sormanız gerekiyor. Emeklilikle ilgili kredi veriyor musunuz diye alırsınız. Ondan sonra da emekli olunca maaşınızdan ödemeye başlarsınız. Böyle alternatifler de var. Gidip araştırma yapmanız gerekiyor. Şimdi e, önerilerinizi de bekliyorum. Videonun altına yazabilirsiniz. Hem e, beklentileriniz neler, e, ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili? E, Bağkurlu esnaf e, bir kere ihya bekliyor, af bekliyor. İşte prim, e, son beş yılın silinmesini bekliyor. Yani e, dokuz bin günden yedi bin iki yüze güne düşürülmesini bekliyor. Kadınlarımız primlerin üçte birinin yatırılmasını bekliyor. Devlet söz verdi diyor. Biz onu bekliyoruz. Zaten çalışamıyoruz. İş bulamıyoruz diyorlar. Kadınlar onu bekliyor. Ee, stajyerler staj günlerinin sayılmasını bekliyor. Çünkü stajyerler de şöyle haklı. Staj mesela avukatlarda, e, resmi bazı yerlerde, e, mesela doktorluklarda stajlar işe girişten sayılırken normal stajlar işe girişten sayılmıyor. Yurt dışında da mesela girişten sayılıyor. E, çoğu stajyer de kız, kırgın yani, açık söyleyeyim. Yani beklenti içinde aslında sayıları da çok fazla değil. Hükümetin onları da göreceği şekilde bir çalışma yapmasını aslında beklerim yani. İyi olur diye düşünüyorum. Şimdi e, bu şekilde <clears throat> Arkadaşlar başka hiçbir şey yok yani. Ee, dediğim gibi biraz böyle sohbet havasında YouTube kanalında. Bir de e, ben orada e, gençlere eleştiri vardı. İşte çalışmıyorlar, anneleri onlara harçlık veriyor. Ne yapsınlar? Çocuklarına harçlık vermeyip sokağa mı atsınlar iş bulamayınca? Yapabilecekleri bir şey yok. İş bulamayınca herkes gibi anne baba evladına sahip çıkıyor. E, İnşallah işkurlar yeterlidir. Ben nitelikli, mesela üniversiteden mezun olmuş mühendis, mimar, atanamayan öğretmen, onlara bence devlet, e-devlet üzerinden bir giriş talep edip bir baksın bakalım ne kadar işsiz var, neye talep var, bu kişiler neden iş bulamıyor. Bir bence resmi olarak öyle değerlendirsin. Evet, işe gitmeyen herkes oradan başvurusunu yapsın, talebini açsın bakalım. O zaman gerçek ortaya çıkacak. Yani e, işkura müracaattan çok işkurun nitelikli personel için ayrı bir yer açsın. Oradan baksın bakalım. E, çünkü siz kalkıp da mühendislik okumuş, iki tane dil biliyor. O kişiye diyemezsiniz ki asgari ücretle gel çalış. Yani böyle şey olabilir mi yani? E, bu şekilde insanın hani hepsi o yüzden de yurt dışına tercih ediyor. Yurt dışına gidiyorlar. Bir sürü yabancı dil bilen gencimiz yurt dışında. Neden oraya çalışsınlar? Neden burada olmasın? Ama işte dediğim gibi şartlar zor. Ee, bir de iş bulamıyorlar. Bir de kadınların istihdamı mesela özel sektörde çok zor durumdalar. Bir de cumartesi çalışıyorlar. Kadınlar yetmezmiş gibi. Bir de şöyle bir durum var. İşte Türkiye nüfusu yaşlanıyormuş, üç çocuk. E kardeşim iki çocuğa bakamıyor çalışan kadın. Üç çocuğa nasıl bakacak? Yani böyle bir şey olabilir mi yani? E, bu gerçekten olmaz yani bu şekilde. Çalışan bir kadın ancak bir çocuğa bakabilir yani. İki çocuğa bile bakamaz. Çok zor yani. Ya da yardımcısı olması gerekiyor. Yardımcısı olduktan sonra zaten kreşlere gidiyor o para. Bu şekilde arkadaşlar. Yani ben e, Sayın Vedat Işıkhan'ın açıklamalarından, bir saatlik YouTube kanalı ile yapmış olduğu programından yaptığı açıklamalardan Sayın Çalışma Bakanımızın bugün yirmi iki Eylül iki bin yirmi beş tarihi itibariyle Bağkurlu esnaf için dokuz bin prim günün yedi bin iki yüz güne indirilmesiyle ilgili çalışma yaptıklarını ama burada küçük esnafa mı yapacağız yoksa genele mi yayacağız diye değerlendireceklerini açıkladı ve bunun ilk uygulamasını da iki bin yirmi altı yılında Haziran ayına kadar yapılacağını, açıklanacağını, sonuçlanacağını söyledi. İnşallah seçim vaadiydi, üstünden üç sene geçti. Kadınlarımız da bekliyor. Primlerin üçte birinin devletin yatırılacağı seçim vaadiydi. Onu da bekliyorlar. Ee, Bağkurlular bekliyor, İhya bekliyor, Bağkur tescil bekliyor, stajyerler bekliyor, üç bin altı yüz günler bekliyor. E Y T'den emekli olamayanlar bekliyor, kademeli bekliyor.
E, yani inanın e, bence bakanlığın çok çalışması gerekiyor. Ama ben şöyle anlıyorum, YouTube kanalları bile daha çok çalışıyor gerçekten. E, çünkü ben e, oturup tek tek yorumlara bakıyorum. E, şu anda halkın gerçekten istediği bunlar yani. Bunlar benim uydurduğum şeyler değil. Sizler de görüşünüzü yazabilirsiniz. Dediğim gibi E Y T'den emekli olamayanlar var. Zaten bir süre beş bin günü bekledi. beş bin günde umudunu kesenler primlerini ödemeye devam ediyor. üç bin altı yüz gün olanlar yaş şartının kaldırılmasını bekledi. Kaldırılmadı. elli sekiz yaş kadın, onlar da bekliyor. Erkekler de altmış. Bağkurlular işte kademeli emeklilik bekliyor. Kademeli emekliler bekliyor. Ee, dediğim gibi E Y T'den zaten çok kişi emekli oldu ama çalışma hayatının içine dahil oldukları sürece ben bunların artıda olduğunu düşünüyorum. Ee, bu şekilde. Ee, şimdi kadınlarımıza sesleniyorum. Kesinlikle ve kesinlikle hiçbir şey beklemeyin. Bakın yarına bile beklemeyin. Hemen şimdi borçlanmalarınızı yapın ya da çalışma hayatınıza katılın. Yaşlılık gerçekten hiç gelmeyecekmiş gibi düşündüğünüz ama yılların çok acımasız bir şekilde geçip de benim hayatta en çok duyduğum şey, keşke primimi ödeseydim. Hayatım boyunca hep bu kelimeyi duydum. Yani hiç ummadığım kişilerden bile duydum. Ben bilseydim eşime ödetirdim. Bilseydim şöyle yapardım. Keşke o yıllarımı, gençliğimi değerlendirseydim. Keşkelerinizin olmaması istiyorsanız oturup plan yapın arkadaşlar. O günlere gitmeyin. Gerçekten ciddi söylüyorum. Bir de e, sizlerden ricam, günlük o e, hiç konuyla alakası yok ama psikolojiniz açısından işte o programların adını vermek istemiyorum. O onu öldürmüş, o onu kesmiş. O programları gün içinde lütfen izlemeyin. Bunlar çok çirkin programlar. Böyle bir hayat yok. Böyle bir şey olamaz yani. E, bu sanki genelmiş gibi, herkes böyle yaşıyormuş gibi lanse ediyorlar. Bir mesela örnek veriyorum, bilmem ne anıyla başlayıp işte onunla devam ediyor. Bütün gün e, yani hakaret dolu, çok çirkin üsluplar, çok çirkin konuşmalar. Kim kimi öldürmüş, kim nereye kaçmış, böyle saçma sapan onları izleyeceğinize belgesel izleyin ya da kendinizi geliştirecek şeyler yapın, ciddi söylüyorum. Yani oturun balkonda boş boş oturun bakın ama bu programları izlemeyin ve çocuklarınızın yanında işte ödev yaparken kesinlikle arkadaşlar izlemeyin, çok zararlı. Ben sizlerden ricam bu. Bir de çocuklarınıza sürekli ekmek arası değil, özellikle kadınları beni çok takip ediyor biliyorum. Teşekkür ediyorum. Okula giderken sulu yemek ya da okullarda tabldot yemek olarak beslensinler. Obezite ve kanser gerçekten ileride çok daha büyük yıkımlara sebep olmadan çocuğunuza sağlıklı beslenmeyi edindirin arkadaşlar.
Ben bile çalışmama rağmen her sabah erkenden uyanıp çocuklarıma yumurtalarını haşlayıp öyle gönderiyorum. Hani bunu ben şey için söylemiyorum. Hani çok yoğun çalışmama rağmen benim ilk önceliğim çocukların beslenmesi oluyor. O açıdan söylüyorum. Lütfen sizler de çocuklarınızı ekmek arası ya da işte onunla geçiştirsin. Kesinlikle öyle yapmayın. E, sütü, cevizi, yumurtası ve olabildiğince kepek ekmeği çocuklarınızı sağlıklı besleyin arkadaşlar. Çünkü sizlere sağlıklı, biliyorum bizim evlatlarımız her şeyden değerli. Ve e, bir de B E S'le ilgili bir şey daha söyleyeceğim. E, devlet katkısı yüzde otuz söyleniyor B E S'te. Siz mesela üç yılı doldurduğunuz çıkmak istiyorsunuz. yüzde on beşini alabiliyorsunuz arkadaşlar. yüzde otuz olmuyor, bilginiz olsun. E, ya da işte e, çocuğunuzun örnek veriyorum elli sekiz yaşına gelmiş olması gerekiyor. E, buradan da küçük bir bilgi vermiş oldum. Şimdi diyeceksiniz ki abla nereden nereye geldin? Ben bir mali müşavirim. Emeklilikle ilgili danışmanlık da veriyorum. Ee, dediğim gibi birçok alanda bilgi veriyorum. Ee, bu programımı paylaşın. Birçok kişiye ulaşalım. Ee, zaten kanalım çok büyüdü. Ee, her program çektiğimde ben de heyecanlanıyorum. Çünkü çok fazla sayı olunca ister istemez daha çok dikkat etmem gerekiyor. Ama sizler bana güveniyorsunuz. O benim için çok önemli. Hiçbir programımda, hiçbir yayınımda ya bu kadın yalan söylüyor diyemezsiniz. Çok ender de olsa sadece gerçekleri ve doğruları size anlatıyorum. Dediğim gibi bugünkü açıklamalardan önleminizi alın. İş başa düştü arkadaşlar. Başınıza düştü. Kendi işinizi kendiniz göreceksiniz. Hiçbir şey beklemeyin. Primlerinizi ödeyin. Sağlıcakla kalın.